Sayın Öztunç.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sağlık Bakanlığı, sağlık çalışanları günlerdir büyük bir çaba sarf ediyorlar. Severiz, sevmeyiz bir emek veriyorlar. Evde kal Türkiye diye vatandaşları evinde tutuyorlar idi. İki gün önce alınan, önceki akşam alınan sokağa çıkma yasağının zamanlamasının yanlışlığından kaynaklı vatandaşlar evde kalacağına sokağa çıktılar. Bu da büyük bir sıkıntıya sebep oldu. Aynı konu dün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda tartışıldı. AK Parti'nin sözcüleri ve milletvekilleri her tartışmada olduğu gibi bunda da hayır, İçişleri Bakanlığı doğru yaptı, eleştirmeyin dediler. Ama İçişleri Bakanı bizzat kendisi bugün hatasını kabul ediyor ve diyor ki evet diyor, eleştirilerden eleştirileri kabul ediyorum diyor. Dün burada canhıraş Süleyman Soylu'yu İçişleri Bakanlığı savunan AK Parti'nin sözcüleri ve milletvekilleri acaba Süleyman Soylu'nun bu açıklamasından sonra ne düşünüyorlar? İlla her yapılan doğru diye bakacak mısınız? Yanlış varsa yanlıştır. Yanlışı siz de söylemeniz gerekiyor bizimle birlikte.